Acele iş. Ha, ha, ha. İşte ben orada kafamı karıştırıyor ya.
Heh.
A T V'de yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yine bir şok yaşandı. Bu itirafla bir cinayet daha çözüldü. Kemal Taş bir ay kadar önce on yedi Kasım günü Sinop'ta esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Ailesi Kemal Taş'ı her yerde aradı ama bulamadı. Son çare Müge Anlı'ya başvurdu.
Kemal'le buluştu gibi düşündü.
He, Kemal'la buluştular. Ay, araba aldılarsa işte. Ya onlar mı, onlar mı gitti?
O yüzden de daha merak etmedi.
Kemal Taş'la ilgili bilinen tek ayrıntı en son olarak Sinop'un Erfelek ilçesinde Savaş Yazıcı ve Hüseyin Bozkurt'la araba almak için buluştuğuydu. Hüseyin Bozkurt da Müge Anlı'nın programının konuklarından oldu.
Olabilir de olmayabilir de şu diyemem.
Ama sorulara hep çelişkili yanıtlar verdi.
Yani şeyim yok.
Varsa.
Ya nasıl korkmaz? Sen olsan, benim yerimde olsan, benim yerime kendinizi koyun. Şurada Adil Bey var bak. Sorabilirsin. Ben Allah'tan başka kimsem yok.
Bozkurt programda üst üste çelişkili cümleler kurdu ama daha fazla dayanamadı. Program bittiği anda o gün olanları anlattı.
Uyandığımda geri dönüşte yani Savaş kendisi geldi. Arkadaşın nerede dedim sadece.
O ne dedi?
İş tamam dedi, iş tamam dedi ya.
İşi tamamdı.
Ya iş tamam diye.
Hüseyin Bozkurt o gün Kemal Taş ve Savaş Yazıcı ile birlikte
Ben bir daha sormadım. Korktuğun için mi sordun?
Yok ben öyle bir şey düşünmem ya.
bir köy yoluna girdiklerini, kendisinin araçta uyuduğunu söyledi.
Başkaları düşünemem ya.
Kemal Taş'ı en son o an görmüştü.
Hani sen orada araba bakmaya mı indi diye düşündün.
Ya araba bakıyor adam mantar toplayıp biyoduyla çoban. İşte kim? Nereden, nereden bileyim?
Kemal ama yani bir, nerede hani araba?
He, bir de Kemal ismi var.
Ha.
Bir bir Kemal.
Yani sen şöyle mi düşündün? O da indi yani Kemal'le buluştu gibi düşündün.
He, Kemal'la buluştular. Ay, araba aldılarsa işte. Ya
O yüzden de daha merak etme.
Bozkurt sözünü ettiği köyü harita üstünden Müge Anlı'ya da gösterdi.
onlar mı gitti? Yani kendi arabası yok. Hı hı.
Daha yerini geçtiniz mi geçmediniz mi?
Ya orada bekle.
Yani daha ki
Yok daha yerini geçmedi. Kıymış hep dağlık, ormanlık.
Ama sen yolu görsen hatırlayacaksın ama.
Ya yolu görsem zaten bilir, bilmeyecek bir yer değil ki.
İyi.
Hüseyin Bozkurt bu itirafın ardından polis tarafından gözaltına alındı. İddiaların hedefindeki diğer isim Savaş Yazıcı ise Trabzon'da yakalandı ve Sinop'a yer göstermek için götürüldü.
Küçükçekmece Kanarya Polis Amirliği önüne getirdiler ve şimdi de içeride işlemleri yapılacak. Amacıyla burada çevrenin güvenlik önlemlerini alıyorlar.
Gösterilen yerde de Kemal Taş'ın cansız bedeni bulundu.
Tabii olayı öğrenen, burada arama yapılmasını öğrenen